Herkese selam arkadaşlar. İlkel Minecraft Survival'ın 10. bölümüyle karşınızdayız. 9. bölümden hatırladığımız ne vardı? Bu çiftliğimizi kurmuştuk. Ufak çaplı, tam bizim yeraltı mağarasına yakışır, yeraltı base'ine yakışır bir çiftlik kurmuştuk buraya. Çalışıyor sağ olsunlar bunlar hayırsever arkadaşlar. Burayı kapı koydum. Ben buraya AFK bir şekilde bıraktığım zaman şu aşağıdan bir tane creeper çıktı geldi. Burada beni patlattı. Neyse ki ardından zombi falan gelmemiş. Elimdeki çoğu şey gitti. Yani fazla bir şey yoktu zaten. Sadece zırhlarım vardı. Onlar da kayboldu gitti. Şu aşağıya şöyle bir sandıklarımızı koyduğumuz yeri biraz açtım. Aynen. Şuradakiler benim bir saatte önce koyduğum, işte bütün her şeyi tamamladıktan sonra koyduğum, yani geliyor mu gelmiyor mu gibisinden, ne kadar geliyor gibisinden bir teste tabi tuttuğum yer burası. Ama şu an ikisini ayrı birleştirebiliriz. Gelen soğanımız, gelen patatesimiz. Patates aşırı derecede verimli bir şekilde akıyor buraya. Aynen, burada da yeterince var. Çünkü iki kısım patates. Burada da havucumuz var. Havucu ilk başta neredeyse hiç yok gibiydi. Çalışmıyordu, etmiyordu. Öyleydi bir şeydi. Evet. Olayımız budur. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün güzel bir büyü odası kuracağız. Büyü odasından sonra ne yapacağımı söyleyeyim. Eğer tabii işimiz hızlı biterse. Şu yatağımızı buradan kaldıracağız. Şuraya güzel bir odacık haline getirmemiz lazım. Bir yere bir oda açmamız lazım. Burayı açamayız. Buraya bir yere güzel bir oda açmamız gerekiyor. Büyü odasını yapacağımız yer burası. Sağa veya sola. Sola gitmem büyük ihtimalle. Sağa doğru giderim. Ya da sola gitmem, aynen oraya kapalı. Buraya gitmem. Buraya bir oda, kendimize ait bir oda ayarlarız. Buraya büyü odasını kuracağız. Onun için şeker kamışlarım vardı. Hatırlarsanız ilk bölümlerden şeker kamışlarını önümüzdeki gölete atmıştık. Atmıştık derken yani oraya büyümesi için bırakmıştık. Şimdi hemen gidip onları bir öncelikle toplayalım. Evet. İkinci katı göstermedim bu arada. İkinci katı da tamamladım ben bölüm arasında bahsettiğim gibi. Ne oldu? Sen niye buradasın? Yukarıdan mı düşün yoksa? Yok, 3 kişi burası. Burada kaç kişi var? Yukarıdan mı düştü ki? Bir dakika, burada kaç kişi var onu da sayayım. 1 2 kişi. Aynen, şunun ikisinde 2 tane var. Bir de şunun içinde var. 3. Buradan düşmemiş. Büyük ihtimalle şuradan veya buradan düştü. Yani çünkü o dar alanda şu ikisinin arasında spamlanmıyorlar. Aynen, burada 3 tane var. Gördüğünüz gibi bak, birbirlerini sıkıştırıyorlar şurada. O şekilde düşürebiliyorlar. Neyse, zaten sen orayı daha yapmamıştık. Sen fazla bir önem teşkil etmiyorsun. Evet, maalesef ki deri yok. O yüzden bunlar beklesin. Bizim önce bir seri katilliğe başlamamız gerekiyor. Nerede benim? Burada hiç demirim yok mu? Var. Şuradan bir tane de kendime kılıç yapayım.
Tamam, şunu 1, 2, 3, 4. Güzel. Akşam olmuş. Hemen önce gidip bir yemek almam gerekiyor. Aynen, bu da bayağı ilerlemiş buradan. Bura aynı şekil aldığım gibi duruyor. Hiç ellemedim. Ha, şurada şeyi de göstereyim de. Gelen demirler. Aynen, bölüm bölüm artıyor. Bu demirleri dediğim gibi nerede kullanacağız? Tabii ki de bunun depo kısmında kullanacağız. Çünkü her yer boyuna düzinelerce huni olacak. Aynen, çünkü her şeyin ayrı ayrı kemik tozunu üretmesi için çalıştırmamız gerekiyor. O yüzden. Şurada canavarlar var. Şurada şu köylü var ama kusura bakma, seni öldürmek zorundayım. Seni de öldürmek zorundayım. Bunlar zaten tekrardan spamlanacak buraya. O yüzden öldürmekten çekinmiyorum. Hemen şunun ikisini de alsak. Bize kaç tane kitap lazım? Bayağı lazım aynen. Toplayabildiğim kadar benim çok toplamam gerekiyor. Hazır bu şekilde etleri de toplamış oluyoruz. Tamam, tahminimce 23 tane deri bize yetecektir. Hemen şöyle getirelim. 42, 23 tane yetmeyebilir. Hepsine yap bakayım bir. Bakalım, 7 tane kitaplık yapabiliyoruz sadece. Öyle mi? Bize 2 tane vardı zaten. Kitaplıklarım nerede? Bunlar da mı yok? Ya kitaplık yapmadım mı ben? Allah Allah. Ya bunlar nereye kayboluyor böyle? Bu şeyde, seride bir şey var. Hissediyorum ama benim derilerim nerede acaba? Ha, onları kırdık. Kitaba dönüştü. Tamam, pardon. Aynen öyle. Bu iki tane daha yaptık mıydı? Tamamdır. 9. Şu anlık bizim için yeterli. Şuradan hemen büyü masamı da alayım. Kuracağımız, koyacağımız yerlerimizi ayarlayalım. Bizim vazgeçilmez tahtalarımız da gelsin. Başka da ihtiyacım yok. Güzel. Şimdi gelelim buraya. Bunun arkasına güzel oldu mu? Bilmiyorum ama. Aynen. Bu lavın önünde en mantıklı durabilecek şey buydu. Şimdi şuradan şöyle. Önce bir deneme amaçlı şunları koysam. Hatta dur. 1, 2, 3, 4, 5.
Aynen bu şekilde olacak. Tam da bu burada olacak. Sonra bu böyle gelecek. Burayı kapatacak. Güzel, tamam. Aynen bu şekilde. Tam şunun etrafı gözükecek. Aynen öyle. Şu tahtadan başlayalım hemen. Şu beyaz meşemizi hemen şuradan tekrardan açılışla getirelim buraya. Bunun etrafı meşeyle kaplanabilir. Onda sıkıntı yok. Şu an gösterdiği şey gözüküyor mu burada? 18. level'e kadar gösteriyor. Tamam. İdare eder, iki tane büyü basabiliriz şu an. Rapisimiz var. Hiçbir şeyde sıkıntımız yok. Şu siyah odunlarım da gelsin. Şuradan bu burada olmayacak yalnız. Tam böyle devam edecek buradan. Aynı şekilde bu da. Tamam. Şurası tekrardan beyaza bürünecek. Güzel. Şuralara zaten kitaplık gelecek. Oralarda sıkıntımız yok. Aynen. Bunu çaprazlara koysam mı koymasam mı kararsızım. Bir bakalım nasıl oluyor. Önce şuraya bir koyalım. Olmazsa diğerini de değiştiririz. Oluyor mu? Aynen. Güzel. Siyahlarla bir görüntü elde ettik. Görünüş fena değil. Hemen benim fenerlerim nerede? Hemen şuradan meşalem var mı elimde? Meşalem de yok. O çıkıntı olarak bıraktığım yerlere de güzel bir fener aşırı derecede yakışacaktır. Büyüler bizim sabit materyalimiz olacak. Yani bir kazmayı aldığımız zaman sınırsız sonsuza kadar artık o kazmayla gitmek istiyorum. Asıl büyü masasını yapmamın sebebi bu. Ha, 64 tane torcum varmış burada. Demirler hemen şöyle bir 64 tane şey yapmak yakışır herhalde. Fener yapmak yakışır. Artık demir yönünden sıkıntımız yok. Görüntümüz güzel. Aslında bizim bunları farklı bir şekilde yapsak daha güzel olur da. Aklımdaki ne biliyor musunuz? Yani şurayı düz bir şekilde yukarı doğru çıksam. Yani buraya aşağı doğru çıkıntı vermesek. Şu köşelere koysak, şuralar var ya, oralara koysak aslında bunları daha mantıklı, daha güzel bir görüntü çıkar. Ben şunları alayım tekrardan. Koymam gereken yer neresi? Burası, burası, burası ve burası. Aynen, daha güzel bir görüntü oldu da yarım saattir şurada zombi bağırıp duruyor. Neredesin sen? Şu aşağıda bir yerde burayı kazarken herhalde mağaraya denk gelmiştim yanlış hatırlamıyorsam. Oradan bağırıp duruyor. Neyse sorun değil, bağırsın dursun. Tamam, şunun üstünü kademe daha kazıp bunları koyabilirim. Aynen öyle. Bunu siyah mı koysam ki? Siyah nasıl durur? Buradan bir deneyelim. Aynen, siyah güzel duruyor. Hem bir farklı olduğu belli olmuş olur. Şöyle kazacağız.
Ve evet. Aynen öyle. Şu anlık şahane gözüküyor. Hemen bunun dekor işlerine tekrar devam edelim. Şuraları hemen bir kazıyım. Rastgele bir şekilde. Aslında rastgele kazmadım. Belli bir ritim üzerinde kazdım da her neyse. Buraya düzgün taş. Andezit. Düzgün taş, düzgün taş. Düzgün taş. Güzel andezit, andezit, andezit. Andezit, andezit. Düzgün taş, düzgün taş ve düzgün taş. Görüntümüz mükemmel. Şimdi bizim sarmaşık alıp getirmemiz lazım. Ondan sonra bir de şu nerede? Şu tahtaları lazım bana. Bunun tuzak kapısından yapmam gerekiyor. Aynen tuzak kapılarını rastgele bir şekilde şöyle burayı kapatmayayım. Burası zaten gözükmeyecek. Bura iki kat kitaplık olacağı için. Mesela şöyle. Ardından böyle. Bir tane burada. Tamam, aynen. İlk görüntümüz bu şekilde güzel olabilir. Şimdi benim hemen gidip sarmaşık bulup gelmem lazım. Elimde var mı demirim? Yok. Hemen şuradan makasımızı alalım. Sarmaşıklar bataklıktaydı. Bataklığa gitmemiz gerekiyor. Şu aralarda bir yerlerde varsa hiç görmedim ama. Güneş yeni doğuyor, güzel. Bizle beraber güneş doğdu. Arı. Bunun içinde var mı? 2 var. Bunun içinde arı var. Aynen, burayı bulduğumuzda güzel oldu. Rastgele. Ha, arının biri de orada zaten. Aynen, biz bunları güzelce alıp bizim oraya götürebiliriz. Bal farmı yapmak için. Aynen, o mağaranın birine de güzel bir bal farmı gayet iyi yakışır. Tamam. Sonra bunları çoğaltır çoğaltır kullanırız. Ve evet, güzel. Bir sarmaşık almaya geldik. Maden bulduk resmen burada. Bataklık, inek ve hemen şu arkada gördüğümüz bal kovanı, arı kovanı. Hemen öncelikle sarmaşıklarımı almadan önce benim gelip bunları güzelce götürmem lazım yani. En doğru tabir bu olacak herhalde. Deniz otları. Benim bunları da almam gerekiyor. İşime yarayabilir. Tamam, şimdi tek tek bunları buradan biçelim. Tek tek biçelim derken hepsini alamadık tabi. Bunları da alamıyorum. Yerim yok. Hemen şöyle kendime bir yer açayım tekrardan. Sen git, sen de git. Tamam. Evet, ya gerçi demiştim ben bir sarmaşık almak için bu kadar yol gidilir mi diye kendi kendime düşünüyordum. Şansımıza arı kovanı ve daha fazla deri geldi. Bir dakika, senin elindeki ne?
Ha, normal toprakmış ya. Ben de podzol zannettim. Podzolsa direkt öldürüp elindekini almaya bakacaktım da. Her neyse. Eve geldik. Yolda bulabildiğim bütün işime yararları. Yağmur mu başladı? Tamam, kapatalım o zaman, içeri yağmur girmesin. Bütün bulabildiğimi aldım. Hemen şuradan biraz daha bir kitaplık yapmak istiyorum. Buradan derimlerde 16 yap. Tahtalar. Direkt şuradan hızlıca. 6 tane daha yapabiliyormuşum. Güzel. Yetinebilirim bu 6 tanesiyle. Başka da zaten yapacağımız ihtiyacımız ne kadar var ona da bir bakalım. Evet, görüntüsü fazla kötü bir görüntüye sahip değil. De bunun üstünde yağmur mu yağıyordu? Ha, hayır. Şimdi şöyle çevirelim bunu önce. Tamam, buna tam yetti. Bize bir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane daha kitaplık lazım. Ondan sonra bizim kitaplık kurumumuz yetiyor. Gerçi şu an doldu. Aynen, hayır hayır yetmiyor. Şu an bile tamam yani. Level 30'a kadar çıkıyor. Aynen. Şimdi topladığım şeyleri buraya sırasıyla koyayım. Direkt döşeyeceğim burayı ya bu şekilde. Hatta bazılarının içini boş bırakabilirim. Böyle daha bir hoş ortam çıkabilir. Aynen öyle yapabilirim aslında. Mesela şunun içini şey yapıp, nerede önüm? Ladin tuzak kapım. Bu şekilde kapatıp buraya da böyle yapabilirim. Sanki burada bir delik varmış gibi de. Yani bir mağara havası sezdirebiliyoruz buradan. Şimdi bizim yapmamız gereken başka ne var? Hemen böyle bir ilk deneme amaçlı bir 30 level elmas kazmamıza bir büyü basmak istiyorum. Ne çıkacağını az çok merak ediyorum. Ama ondan önce onu israf etmeden benim hiç kitabım var mı? Hiç kitabım kalmamış. Yani şansımıza da böyleyse. O zaman direkt elmaslarımızı alacağız. Fazla oldu. Şuradan güzel bir elmas kazma ve lapis. Lapis lazım bile. Aynen, lapisimizi de alalım. Deneyelim. Yani görüntüsü o kadar kötü bir görüntü değil. Aksine çok güzel duran bir görüntüsü var ki bak, uzamış aşağı doğru. Şunu alayım da şunun önünü kapatayım şu şekilde. Aynen büyüyor zaten aşağı doğru. Büyüsün. Keserim tekrardan. Şimdi kırılmazlık 3 veriyorsun. Yanına da bir şey veriyorsun. Hemen şöyle bir bakalım. Sizce evet ne geldi? Sadece kırılmazlık 3. Güzel.
Şimdi tahmin edin ben ne yapacağım. Şimdi bu. Neyim var? Verimlilik 4. Güzel. İkisini birleştirebilirim. Hemen basıyorum. Yanında kırılmazlık 2, verimlilik 1. Yanında bir şey verirsin. Yanında bir şey vermedin. Sen de haklısın. Sen de haklısın. Yapacağım bir şey yok. 29 level'ımız var. Bunu ben nasıl harcayabilirim bu 29 harcayabilirim diyorum. Nasıl tekrardan şey yapabilirim? 30'a yükseltebilirim. Onu bilmiyorum ama büyü ücreti 4. Tamam, fazla bir şey istemiyor. Şimdi bizim 30 level olmamız gerekiyor değil mi? Pardon, pardon. Şunu unuttum. Demir. Demir. Başka demir. Tonlarca demirim var. Bir tanesini ben buraya ayırmamış mıyım? Her neyse, şimdi oraya gitmeye erindim. Şuradan 1, 2, 3. Bir tane daha lazım bana. Bir tanesini de nasıl elde edeceğimi biliyorum. Hemen şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tamam. Bundan da bir kaskımı halledeyim. Yapamadım. Hemen bir kask. Güzel. Giy. Hadi bakalım ya hak diyeceğiz. Başlayacağız. Varan 1. 30 level olmamız gerekiyor bugün. Yavrucuğum anlamıyorsunuz. Tek tek, tek gelin diyorum size. Ya bak şu velet var ya, şu velet. Şu veledin ağzına tükürmek lazım aslında. Ölmüyor ha. Diğerlerinden daha çok cana sahip. Hadi. Sen taşırsın beni. Allah kahretsin be. 29'un sonunda kaldık. Şimdi orada fazla... Aha, gel seni tek yakalamışken. Lan öl lan. Tamam, 30 olduk. Gidip tekrardan buna bir büyü daha basabilirim. Evet, servet. Servet bizim için şahane olacaktır. Bir tane elmas kazarız, iki tane gelir. Servet 3. Hemen buradan bastım. Kırılmazlık 3, servet 3. Kırılmazlık 3. Verimlilik 5. Şunun ikisini birleştirebilirim. Tamam. Kırılmazlık 3. Burada pek bir şansa gelmedi. Tamamdır. Evet. Bu bölümü de burada bitirelim. Güzel eğlendik. Güzel bir odamızı hazırladık. Oraya biraz daha güzelleştirebilir miyiz? Güzelleştirebiliriz.
Biraz daha oynama yapabiliriz. Bir şeyler koyabiliriz. Yapılabilir. Yapılacak çok şey var. O yüzden ama bugünlük yeterli tabi. Bu bölümü de burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip abone olup destek olmayı asla unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.